O da horon tepiyor, telefonla bakıyor. Kemençenin yayıyla ta karnına vurdu. Horon gadasını Alu Kazım gibi zor çalaylar. Katibi de aldık, Sırrı da geldi. Alu Kazım, Huklu Saitler. Olsa kadırgadanın yere gelirlerdi. Ben Ağasarlı olarak Trabzon Şalpazarı Doruk Kiriş Fındıcak Mahallesi'nden Şefik Atalar. Ya şimdi Ağasar o zamanlarki zamanlar olsa olur. Şimdi anlatayım da ya benim en ufak oğlum da horon depti. Bunları hepsi bilir. Ekipte. O bizden sonra yetişen. Ama şimdi iş imkanları bu işe el vermiyor daha. Ha o uşaklar depse biz prenses salonu tuttuğumuz zaman ura horona girdi, bu prenses salonu aşağı alındığı zaman sallanırdı. Ha bak hepsi bilir.
Şimdi
Ama şimdi uşak söylediğim tabii kira derdi oluyor, kiminin evi var, kimin yok, geçim derdi, çoluk çocuğu okuyor. Sen horon gene depeyler de, mesela benimki deper ama ha şimdi özel şoför işte gelemiyor. Bununki da öyle. Bu durum. Ama o zamanlar bir herkesin babası çalışıyor. Daha işte askere gitmişti, gitmemişti. Olduydu. Öyle değil miydi?
Şimdi Şefik abi, biliyorum ihtiyar delikanlılar içerisinde de sizde çok emeğiniz oldu Ağasar Horanı'na tanıtılması yönünde.
Ha. Evet. İlla da.
Şimdi o yıllarla bu yıldaki horanı böyle kıyaslayacak olursak gençlerin horanını bir de sizin horanları, hele hele alaşağıları, bunları da konuşalım biraz.
Ya şimdi şöyle. Bu uşaklar depse olur da şimdiden sonrakiler de bu alaşağı işini pek beceremiyorlar. Olmuyor bence. Yani görüyorsunuz, siz de seyrediyorsunuz. Ha bu kadar yapılabiliyor ya. Bunları öğreten öyle yaptırıyor diye bilemem. Yanlış anlaşılma olmasın. Ha biz 5 kişiydi burada. Ya böyle mi yapalım, böyle mi, böyle iyi olur.
Figürleri, eski figürleri biraz daha süsleyerek.
Ha, tabii orada tabii ha, böyle olurdu böyle. Şimdi daha uşak şimdi dediğim uşakların hiçbir tanesi oranda yok. Var mı?
Yok.
Oluyor da istediği zaman gelemiyorlar iş icabı. <clears throat> Değil mi ama? Bu böyle.
Peki
Ama tabii ya şimdi yeni yetişseler, onlar da yetişseler hani gene de olur da İşte zor olur.
Biraz zor. Ekonomi bizi kültürümüzden uzaklaştırdı mı?
Tabii. Evet, tabii.
Şimdi son zamanlarda bir tartışma var. Bu tartışma konusunu artık benim de kaşımam gerektiğine kanaat getirdim. Birkaç kişiye de sordum bunu.
Heh.
Ağasar horanı mı, Akçaabat horanı mı?
Biz Ağasar oranı depiyoruz ama Akçaabat oranı daha başka.
Kıyaslayacak olursak hangisi daha iyi?
Yani ben doğdum, bittim, ben Ağasar oranı seviyorum ama Akçaabat diye sorsan bu da bizimkini, yani onlarınkini daha istekli deper. Biz doğduk, doğduğumuz zamandan beri horon bu. Akçaabat horanında hani bir ayrı bir bizden ayrı bir daha hani alaşağısı var, gollar karısı. Bunlar hep aynı yapıyor, biraz daha hani görünüm farklı oluyor.
Figür olarak
Daha bunlar mesela daha iyi görünüyor gibi ama bizimkini de iyi depersen oluyor. Yani bunda.
siz yıllarca otçu ile gittiniz.
Ha.
Şimdi otçu anılarınız vardır.
Şimdi otçularda bizim bu Şalpazarı Deresi'nin, bizim bu köyün vadinin yaptığı otçu hiçbir yerde olmadı. Yani Şalpazarı derken tabii Aktaş'ı da vardı. Aktaş bizim Eskalan'ın otçusu gelirdi, Doğancı. Mesela Geyikli'den de geldi, çok yerlerden var ama başka öyle tam şey olarak Aktaş geldi yukarıdan aşağı. Biz gelirdik özden beri. Kadırga'a çıkarken horon düzü vardı, açıktı herkes.
Şimdi
Şimdi ayak izi gidip oturmaya yer yok. Herif top oynuyor. Kürtünün elinde belediye tembih ediyorlar, yine aynı. Aa, tabii yok.
değişen bir şey yok.
Aa, bunlar da yaşadı daha bir dönem bak ha, başkan. Öyle değil mi başkanım?
Çıkamıyoruz şu anda.
Ama eskiden bu böyle değildi.
Şimdi Kadırga'ya gelmişken Kadırga'nın sorunu ortada. Toz, yol sorunu ortada.
Evet.
Bu çözülmediği sürece de Kadırga'da gerçek bir horon halkası oluşması imkansız gibi.
Çok. Evet. O zor.
Şimdi horanlar devam edelim otçudan, otçu şenliklerine. Eski otçuları anlatın bize. Biz yeni otçuları biliyoruz. 46 yaşındayım ben. Yani birçok otçuyu gördüm. Ama o eski otçuları, işte bayanların arkada gelişi, erkeklerin silah atarak gelişi.
Şimdi bak ha, anladın. Ya eski otçuyu bu devirde hani bizzat yasak, bunun daha bu işi geç. Çünkü yürüme gelirdi. Yürüme kim gelecek? Şimdi uşak dahi gitmiyor.
Ta sizin köyden.
Tabii köyden. Bir de nasıl diyeyim, çarşamba günü akşamdan Düzce İlkokulu'nun yanında kahve vardı. Topal Ablanın kahvesi. Bu da toplanırdı. İşte şurada oturulacak, böyle gidilecek, böyle gelin bir karar alınırdı. Bir kişi dedi mi tamam. Şimdi sen uşağa hakkına karar şeydesin, kimseyle alamazsın. Daha çünkü uşak bu işi küçükten görüp yaşamadı ki. Gördü otçuya böyle gidilir mi? Ta köyden çık, horanla Karagırsak'taki Foldere'nin düzünde otur. Yani o kalabalık o zamanki işleri nasıl anlatayım?
İşte onları anlat bize. Biz onlarla mutluyuz.
Anlatma şimdi bak. Foldere'den yukarı hani yola sığılmazdı horanla. Gene depilirdi de. Yani yol arabalı yok ki. Böyle dar yollardan yukarıya çıkırdı. Uzunca alanı derlerdi. Oralarda artık horan. Akhisar'a bak. Akhisar'a varıldığı zaman zaten Ali Meydanı denilen yere kadar hep geriliğine giderdi millet. Ayağında ya doğru lastiğin vardı ya yoktu.
Geri geri horon oynuyor.
Tabii inan böyleydi.
Kaç kemençeciyle gidilirdi? Ya davul zurnayla mı, kemençeyle mi?
Ya şimdi şöyle çoğunlukla o zamanlar kemençeydi. Hani davul zurna değillerdi o zaman, hani yaylağa gelmesi işte yasağıydı, günahıydı, çok daha yaşlılar vardı. Ama kemençe katibi de aldık, sırrı da geldik. Yani Alun Kazım, Huplu Saitler. Bunlar çok.
Evet, şimdi kemençecilere döndük.
Ali Çinkaya.
Şimdi kemençecilerle anılarınıza gelelim.
He.
Aslında onlar da çok değerli. Mesela Alu Kazım'la yaşadığınız bir anınız, Ali Çinkaya'yla, bunlarla yaşadığınız anılar.
Ya bak. O yaşadığımız Ali Çinkaya bizim yaşlarda genç gitti adam. Ama iyi çalardı çocuk. Allahça konuşalım. Ha, horon işine o da iyi çalardı ama Alun Kazım bizim zamanımızda atıyorum Büyükdüz'ü horon depiliyor. Hani diyelim 3-5 kişi girdi, güzel horon depiyor. Hani diyelim başkan da geldi girdi ara, hani iyi oluyor ya. Bu çık demezdi. Kemençenin yayıyla ta karnına vururdu. Dışarı atardı, başka tarafa atardı. Yani horanı düzeltirdi. Şimdikiler horanı böyle tam pergel şeklinde olurdu. Bunlar gördü bayağı değil mi de?
Evet, evet.
Ama şimdi herif bir horanın içinde bir daha, oranda bir olmuyor. Horanın içinde adam olmayacaktı o zaman.
Öyleydi.
Ama şimdi
Ya görüyorsunuz.
evet.
Ha şimdi ya bu sarıyor mu sarmıyor.
Sarmıyor, evet.
Herife oturdu az ya çok dedi ya sana ne diyordum. O zaman böyle bir şey yoktu.
O zaman bu değnekçilerin harbiden sözü geçiyordu horanda.
Tabii herkesin bir de ya o halk da destekçi oluyordu ona. Ya sen niye oturmuşsun? Ben oturayım da. Benim gibi yaşlı adam oturuyor da sen niye oturamıyorsun? Mesela. Değil mi? Öyleydi.
Şimdi hepsi şey.
Ben iyi. Ha. Ya şimdi değil mi? Şimdi herkesin elinde o da horon depiyor, telefonla bakıyor böyle. Gayda nasıl çalınıyor, horon hali depemez ki.
Kaydalara döndük.
Yanlış mı? Öyle.
Kaydalara döndük. Kaydaları soracağım da. Şimdi Alu Kazım'dan küçük bir anı var mı böyle yaylaya giderken veya Ali Çinkaya'da?
Ya tabii var.
Onlardan böyle biraz bahsetseniz.
Ya şimdi Alu Kazım tabii eski. Ali daha bizimle şeydi ama yani bu horon işini ilk bu gaydaları şey eden Alu Kazım yani rahmetli.
Sizin kardeşiniz, evet.
Onların o zamanlarki yaşadıkları işler daha güzel, daha. Ondan sonra Ali Çinkaya çıktı. Dahaları çıktı ama şimdi de çalıyorlar. Horon gaydasını Alu Kazım gibi zor çalaylar. Benim görüşüm tabii. Herkesin görüşüne de saygı duyarım.
Evet.
Ha, Ali Çinkaya da güzel çalardı ama Allah ömrü o kadar vermiş adama.
Allah rahmet eylesin.
Ha, belki kalsaydı tabii o da kim bilir ne geçerdi içinden.
Yani.
Ha.
Şimdi eskiden geçtiğimiz günlerde sohbet ettiğim yaşlı amcalarım hep şey diyor. Mesela Mehmet Kandızoğlu isim vereyim. Mevlüt abi, Mevlüt Kandızoğlu. Bunlarla Mehmet Sayar'la falan böyle sohbet ediyor.
Tabii bilir. Da.
Kemençe üzerine, yayla göçleri üzerine. Buradan da kulakları çınlasın. Hepsi sağ olsunlar. Bize çok iyi bilgiler verdiler. İki soru. Birisi Ağasar otçusu mu? Yoksa otçu yürüyüşü mü? Bu çünkü Giresun'da da Giresun'un da otçusu varmış.
Vallahi otçu yürüyüşü değil yok. Asar otçusu. Yürüyüşü
Bu Karadeniz'de sadece Asar'da mı var Asar otçusu?
vallahi benim bildiğim bizim vadide vardı, derede. Asarlı olarak. Hani başka tarafta olsa bilimler sonradan yoktu ki. Olsa kadırgadan yere gelirlerdi.
Evet. Oraya birleşirlerdi.
Tabii.
Peki ikinci sorum. Kemençecilerin horana başlayışı ve bitişi. Bu da çok eleştiri almaya başladı.
Ha. Şimdi şöyle diyeyim.
Şimdi adam geldiğin kapıdan girdin horana. Hani horanı kurdun. Hemen horan birden adam tam böyle en sertinden başlıyor. Alu Kazım böyle yapmazdı.
Gaydiye.
Hani horana millet toplandı böyle usuldan başlardı. Yani tabii yavaş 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 milleti düzene soktu mu zaman çalardı kemençeyi.
Hangi gaydıyla başlardı?
Ama şimdikiler ya görmediler ya öyle al kendilerini şey yapıyorlar. Benim görüşüm bak. Alu Kazım gitti hani bir horon kurdun mu da evvence yani usuldan başlardı. Kayda hani millet işte bir kimi giriyor kimi çıkıyor ama düzeldi mi de Alu Kazım'ın horanında tam horon kaydasında yani yorgunluktan bir sana bir arkadaşınla konuşamazdın, nefes alamazdın ki. Kayda tabii öyle kayda.
Öyle gayda çalar.
Şimdi herif dönüp öteye konuşuyor biraz. Ha, sen bilmezsen işte baban iyi bilir, depmedi baban ama. Hani bak, Allah'ın rahmetli Kazım deptiği yani çaldığı zaman yani dönüp de öteye konuşma zamanın olmazdı. Hani tam tabii.
Öyle gayda çalar. Şimdi dedin ya ortadan başlıyorlar diye. Bir de üç ayaktan başlama olayı var.
Ya,
Hani eski gaydaya dedin ya
yani yavaş yavaş ileri böyle ha gayda tamam işte onu Alu Kazım'da başladı.
öyle
Şimdi gir bu orana bir kemençeci gelir gelmez en sert orandan başlar.
sonrasında
Adam çalabildiği kadar çalıyor. Ben kimseyi kötülemem ama tabii o horanı kurma şeysi rahmetli Kazım'ın işiydi. Niye yalan söyleyeyim ben? Ay, sen de
horana üç ayakla mı başlanır, dik horanla mı?
üç ayak dedi erkek oranla kız oranla olmaz. Kız oranı en sonradan tepeylerde.
Kemençeci yorulunca.
Tabii o rahat oran. Millet mesela horanı depen de rahatlardı o kız oranında. Erkek oranı öyle değil ki.
Dik horan için Asaf horanı, kız horanı için Tonya horanı dediler. Sohbet ettiklerimde.
Ben Allah onu o kadar bilemem az şeyini. Olabilir.
Bu kız horanında horan figürleri son zamanlarda değişti, görüyoruz.
Evet.
Bunlarla alakalı nasıl oynanması lazım aslında?
Ya şimdi şöyle diyeyim, kız oranında kollar okar ediyorlar. Hiç biz görmedik. Bu yeni çıktı. Kollar okar işi bu ters.
Şefik abi,
Buyur.
ne iş yapıyordunuz? Bunu en sona bıraktık ama.
Allah, ben ilk ustalığı dedemden öğrendim. Bak babam da ustaydı. Dört kardeşlik, dördümüz de anlar bu işi. Ama o benden doğru üçüncü bıraktı işi. Ama benim peşimi olan bir de en küçüğümüz yapar. Benim büyük oğlum Hollanda'da aynı işi yapıyor. Burada öğrendi.
Ne iş yapıyor?
Mobilya Hollanda'da. Montajcı. İyi, Allah versin.
Dükkanınız burada mı, Trabzon'da mı?
Benim buradaydı. Burayı ev yaptık. Ben 2009'da köye ev yaptım. Dükkan evin altında kurulu. Ama ben bıraktım. Çoluk çocuk gelirse bir tane makine satmadım, duruyor.
Hepsi köyde ama çalışmıyorlar.
Yok. Ya yeter. Ya yaş 76'ya gidiyor kardeşim. Sana şaka geliyor bu. Ha, yapılsa bile derim yaptık bunu. Yani kapıdan çıkması için oradan bir kişi tutacak daha. Yok ki, adam yok.
Köylerde yaşlılardan başka adam yok.
Yok. Olsa bile dereye gider böyle oturur. Gel desen gelmez. Akhisar'a yukarı giderken o zaman kalabalıktı. Bizim Eskala 6-700 hane, anca 100 hanede göç var. Akhisar da aynıydı. Tüm millet dışarıdaydı Akhisar'ı. Otçu ile giderken. Tabii şeyleri vardı, silahı herkes sen demerim de yine. Zamanlarda vardı, yok değildi.
Eskiden vardı. Ata ata.
O
Şefik abi son sorum olsun. Ondan sonra kapatacağım. Çok yordum seni.
tamam. Yok.
Hakkını helal et.
Helal olsun.
Şimdi eskiden yayla bozumu olayı vardı.
Ha, tamam.
En iyi sen bilirsin.
Şimdi söyle. Yani eskiden diyelim ki bir bekçi gene var da bunların böyle bekçi. O zamanki bekçiler yani köy boğazı derdik. Hani sığır mır aşma işi var ya. Diyelim Eskalı'ya kaç göç gidiyor? Yani 7 şeyin köyün hakkı vardı bizim köyde hani.
Evet.
Burada her muhtarlara yazı verirdi. İşte şu günün şu saatinde. Yani yağmur yağsa da gene o saatte açacaktı. Öyleydi. Benim çocukluğumda. Sonra evlendim, gene öyle gittik. Ben iyi biliyorum.
Sonra?
Sonra yani o zaman bak, bekçilerin tabii silahı vardı. Saat 1'i de eski kanuna göre. Bekçiler oradan biri o boğazı, biri bir de. Bir o atardı, bir o millet oba. Yani obanın içini sığırı o zaman öyle olurdu. Şimdi istersen bir hafta önce de gidebilirsin. Ben öyle.
Gene sohbet ettiğim birisi şöyle anlattı. Dedi ki kaynanası yeni çocuk doğurmuş da 40'ı çıkmamış. Bekletmişler. Şimdi diyor Nisan ayında diye yaylada adam var diyor.
Ya bak ben o kadar bileyim de kimisi sığırın sütü mü olsun çok yağı mı diye yoğurt mayalamış. Yoğurdu dahi eve göndertmemişler. Ya böyle.